Yanlış anlama. Ben 35 senedir bir takım kuşum var.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayız arkadaşlar.
35 senedir hep aynı. 4 taneye geçmez.
Edirnekapı Kuş Pazarı'ndayız şu anda.
Çoğaltıyorum, eşime dostuma veriyorum, uçur diyorum. Sonunu göreyim.
Edirne Kapı'dan herkese selamlar olsun arkadaşlar.
Abi diyor şöyle oynadı, böyle oynadı. Yanlış oynamış diyorum. Erkeğim çok sağlam, dişler tutmuyor bazen, ölüyor. Onu vuruyorum olmuyor, bunu vuruyorum olmuyor. Yetişemiyorum. Bir tane ona, bir tane ona, bir tane ona. Netice alıyorum. Abi tuttu diyor, devam et.
Burası Kadir Baba'nın tezgahı arkadaşlar. Beyazlar tane tane 100 istiyor. Şuna 200 istiyor. Arkadaki erkek resasiye 600 istiyor.
Ne yapıyorsun? Devam mı balineye?
Devam değil. Bıraktım balina işini.
O şekil geziyor arkadaşlar buralar.
Eniştem devam ediyor.
Sökük kardeşim. Yalnız ipte yapmaz, ben sana söyleyeyim, makine yalnız. Beğenmedin getir haftaya. Yol paranı da veririm.
Kadir Baba çok yakışıklı çıkıyor ha.
Çok teşekkür ederim. Ne ikram edeyim sana?
Çay abi, bizde çay.
Çaycı!
Şimdi sonra baba sonra.
Duyma beni.
Tamam sonra baba. Videoyu çekeyim ondan sonra dur. Burası da karışık böyle arkadaşlar.
Ne yapıyorsun şimdi? Ne besliyorsun?
Kadir abi kelebek.
Ne işin var kelebekle ya? Ya.
Kilo verin abi. Kaç para bu?
Ya. 50 lira. Bak kardeşim. Gördün mü? Öyle olmaz.
Kolay gelsin, hayırlı işler olsun.
Bak mesela görüyor musun ağzı
Neyine bakıyorsun abi? Kafasına, gözüne, ağzına.
Kafasına, gözüne he. Bak şimdi görüyor musun? Ağız yapısı, kafa yapısı.
Evet.
Şu her şeyine bak.
Bu mesela sıfırıdır ama şu mesela biraz küt küt.
Ondan sonra bak gözü olacak kuşlar. Ayaklar ufak olacak. Aynen. Gülü, bizde bu gülü.
Burada arkadaşlar böyle malzemeleri satıyorlar böyle. Yüzüktür falan filan, bilezik, küpe. Şurada küpeler var arkadaşlar. Şöyle yüzükler, bilezikler. Ali Baba kolay gelsin.
Sağ olasın baba, hayırlı işler.
Nasılsın Ali Baba, iyisin?
Teşekkürler.
Keyfin nasıl Ali Baba?
Aa gördüğün gibi.
Nasıl? İyi görünüyor maşallah.
Aynı gördüğün gibi.
Baba kuş getirdi mi yoksa?
Kuşlar ağa bak.
Buradakiler mi? Tip bango, bir tane de posta. Baba fiyatlar ne tipleri?
Ali abi.
Oğlum sen niye kuşları canlı yayına çekiyorsun ya? Çekme lan bizim kuşlarımızı.
Ulan kargacı ne diyorsun sen be?
Çekme lan bizim kuşlarımızı.
Ulan kargacı. Sen tezgah açmadın mı?
Yok ya, geldik gezmeye geldik kral ya.
Baba hoş geldin. Hoş bulduk.
Selamünaleyküm.
Nasılsın baba?
Durum ne haber ya?
İyiyim baba, sağ ol. Sen nasılsın?
Şükür görüştürene ya.
Şükür baba ya.
Ne o abi, çarşamba günü kim gelecek buraya?
Abi çarşamba günü işte sıkıntı. Aslında cumartesi de sıkıntı. Bugün işten kaçtım vallahi.
He.
<laughs>
Hani bir yere taşınıyordu burası.
Ha?
Taşınacaktı.
Haberim yok ondan.
Burası taşınacaktı ya.
Allah Allah. Vallahi hiçbir bilgim yok ha.
Tabii canım. Ne kadar oldu da hala. Gördün mü abi Bursa'nın pazarını?
Ki vallahi.
Üstü kapalı, şahane.
Ya orası başka abi.
Yapsana koca İstanbul'a.
Ya aslında en büyük pazar burası da işte.
O buraya var ya 10 basar. Çok büyük.
Orası büyük. Hani şey olarak yani eski olarak olsun, tarihi olarak burası çok büyük.
He, ama yani tarihin boş ver abi sen ya.
Hani kapalı olsa yani belediyenin güzel bir yere açması gerekir böyle hani.
Girmesi bir sorun, çıkması bir sorun.
Orası belediyeye ait ama.
Şey yapıyorsun, pahalı.
Antalya falan da öyle kapalı ama.
Gördüm ya. Antalya.
Antalya Serik'teki falan yerler böyle kapalı ama.
Çok güzel oralar ya. Ne yapıyorsun? İşte devam.
Vallahi ne yapayım baba işte videoya yeni başladım daha.
Yeni mi başladın ha?
Ha.
Yoktu bu. Bakıyorum sana yoksun.
Yok ben buradaydım. Bir saat falan oldu ben geleli buraya.
He.
Çekmiyordum, şimdi başladım.
İyi iyi. Hayırlı olsun.
Kargacılar falan görünce baktım arkama sen geliyorsun. <laughs> Dedim senin de bir çekim böyle.
Sağ ol, eksik olma.
Baba ben devam ediyorum. Var mı isteğin? Görüşürüz sonra.
Sağ ol, eksik olma. Şöyle bir dolaşayım dedim.
Tamam, çay falan içeriz biz.
Tamam, sağ ol.
Ali abi. Tiplerin fiyatı ne? 541 numarası söylüyor şu anda. <laughs> Ali abinin işi çok, hiç pas vermiyor şu anda bize. Kolay gelsin Ali işler. Videoya geldik, adam burada oturuyordu, hemen kaçtı arkadaşlar. Fiyat soracaktık. Adam kaçtı. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Yok şimdi adamların yanında diyorsun ki rüzgara gerek yok. Benim parayla işim yok. Benim cebimde 5-6 bin lira her zaman var. Şimdi para mı göstereyim mesela? Ki sen abi diyorsun, sana para mı çıkarayım? İki tane kartım var, 30 lira limiti var. Cebimde 5-6 bin lira var.
Sökük arkadaşlar.
Parayla işim yok. Hani ihtiyacın olduğunu ben her zaman yardımcı olurum. Şimdi diyorsun ki rüzgarlı olmaz diyorsun ya, şimdi adamlar da yanlış alıyor. Kargalar burada bak, adamlar burada.
Şöyle arkadaşlar ceplere girmek benim işim artık.
Ben bangoları sattığım için bunları çıkardım. Bangolar olsaydı hem çekiyor ama <laughs> almaya
Ne yapıyorsun?
Hem videoda bak,
çalışıyor.
Hem video çekiyor.
video çekerken cebe giriyorum abi. Onu da beceremiyorum.
Cepçi var.
<laughs> Ne yapıyorsun abi, iyisi?
Yakalayın cepçi var.
İyi sağ ol, sen nasılsın?
Hamdolsun. Kargacı bağırıyor, kargacı kargacı diye.
O en büyük dönekçi.
İşler çok, bakamıyorum abi.
<laughs> Dönekçi mi?
Şampiyon adam.
Ha, kupaları...
Kaç takım var Sabri abi?
2007 şampiyonu ona göre kupa dernekte duruyor.
Ha doğru, kupa var orada.
Eşsiz bir tane erkek orada saldım. İki tane pardon.
Doğru gördüm, evet hatırladım.
Tamam, gerisi hep takım.
Hepsi takım gerisi. Yumurtladı zaten, yumurtanın üstüne kaldırıp getirdim işte. Buyur abi.
2, 4, 6, 8, 10, 12.
Takım mı yok?
Olarak o var abi.
Hep eş mi bunlar?
İki tane şey var.
Ne yapıyor Mustafa abi, iyisi?
100 lira abi o.
İyi vallahi bacı, ne yapalım işte. Geldik dedik bir dolaşalım.
He.
Geldik öyle işte. Bakalım.
Mustafa abi eski kargacılardan böyle.
Sabri ben şöyle bir dolaşayım, görüşürüz abi. Oğlum kargacı deme lan, sonra bize kuşlar rezil etme manyak.
<laughs> Abi bizim o aramızdaki espri ya, onlar kimse girmesin araya, arada kaynar yani.
Aynen. Aynen. Senin birader nerede?
Birader?
Ha. Geliyor değil mi? O da video çekiyor diyor. Nerede o?
O birader değil, bizim arkadaş o ya.
Ha.
Şu anda şeyde, karşıda o.
Ha, ne beraber takılıyoruz o yüzden dedim.
O askere falan gitti. Memlekete falan taşındılar.
Yapmadı ama askerliğini.
Yaptı geldi o. Bitirdi.
Yaptı mı? İyi.
Bir 3 ay falan, 2-3 ay oldu. Bir aydır da İstanbul'da şu anda. Salı günü beraberdik zaten.
Ha.
Salı günü geldi, evdeydik. Kuş falan izlettim ona bir.
Çarşamba günü geldin mi buraya?
Yok gelmiyor. Çalışıyor karşıda.
Yok, sen geldin mi çarşamba günü pazara?
Yok hiç gelmedim.
Biz de geldik bugün, ben de böyle değişik olsun diye çıktık geldik sesine bakalım.
Vallahi ben işte dün şey yayın da yaptım. Yani bugün açık diye.
Ha.
Öyle bir şey oldu. Ben de dedim geleyim.
Ama haftaya daha iyi olur ya.
Şey zaten
Şimdi bu hafta yine normal ama haftaya daha iyi olur.
öğleden sonra zaten işe bir daha gideceğim.
Nereye?
İşe gideceğim öğleden sonra. Bugün normal tüm gün çalışmam gerekiyordu. Pazar için <laughs> şey yaptık. <laughs> Yarım gün <laughs> yedik vallahi.
Bunlardan getir bana.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Abim fiyatlar ne bunların böyle?
Kardeş de bak orada. Abi takım 100 lira.
Takım takım 100 lira. Yani elimizin değdiği mi yoksa?
Takım abi 100 lira. Hangisini alırsan al 100 lira takımı.
Ha. Tane 50 lira arkadaşlar. Tane 75 olur daha doğrusu. Buradakilerin fiyatları abi böyle.
50 liradan başlıyor, 250 liraya kadar var abi orada da.
250 şu mu oluyor abi?
Onlar takımlar evet. 350 olur, 250 olur.
Bunlar da yavrular.
Kuşuna göre değişiyor.
Yani. İngilizleri atarım, takım takımlarım yani şeyleri. Erkekleri işte bir şey olur. Onlar buluyor zaten bir daha beni böyle.
Mustafa abi sonra bana bir çay ısmarla.
Tamam yavrum.
Hadi görüşürüz. Hadi bereketli olsun abi.
Arkadaşlar şimdi ikinci bölüme geçeceğim. Kanala destek için abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.